Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Hak Nisa suresinin yüz altmış dokuzuncu ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. İnnellezîne, öyle kimseler ki keferu, küfrettiler ve zalemu, zulmettiler, mazlumun ahını aldılar. Lem yekunillahu liyagfire lehum. Onlar Allah tarafından asla bağışlanmayacaklardır. Ve la liyehdiyehum tarika, doğru yola ise ulaştırılmayacaklardır. İlla tarika cehenneme halidine fiha ebeda. Onlar içinde ebedi olarak kalacakları cehenneme iletileceklerdir. Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Bu ise Allah için çok kolaydır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Meselül müminine, müminlerin misali fi tevaddihim, birbirlerine, birbirlerini sevmede ve terahumihim, merhamet etmede ve taatufihim, şefkat göstermede meselül ceset, bir beden gibidir. İzeştekâ minhu udvun, o bedenden bir uzuv rahatsızlandığında tedâ'a lehu sâirul ceset, bedenin diğer uzuvları da ağrı, sızı hisseder. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'a tebliğde bulunmuştu. Onu bir olan, kainatı yoktan var eden Allah'a iman etmeye davet etmişti. Nemrut ise büyüklendi. Bu durumdan rahatsızlık duydu. Kendisinin nedenli yüce biri olduğunu bütün halka ilan etmek adına askerlerine büyükçe bir ateş hazırlamalarını emretti. İbrahim Aleyhisselam'ı mancınıkla birlikte askerlerine ateşe attıracaktı. Tam o esnada telaşlı bir şekilde ağzında bir damlacık suyla birlikte ateşe doğru ilerlemekte olan bir karınca. Diğer karınca onu görünce hayırdır bu telaşlı gidiş nereye diye sordu. Ağzındaki bir damlacık suyu avucunun arasına aldı. Ve dedi ki duymadın mı? Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attıracak. Ben de oraya gidiyorum deyince diğer karınca bir kahkaha furyası patladı. Dedi ki senin orada hiçbir etkin olmaz. Boşuna oraya gitme dedi. Fedakar karınca olsun. Hiç olmazsa safımız belli olsun, tarafımız belli olsun dedi.
Cemil Meriç der ki, zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur. Cenab-ı Hak Filistin'imizin özgür, Kudüs'ümüzün özgür olduğu günleri bize göstersin. Ve Siyonist Yahudilerin Filistin topraklarının mezar olduğunu görmeden bizim canımızı almasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.